Büyük bir şevkle idrak edeceğimiz Kurban Bayramı'nın Türk İslam alemine ve tüm insanlığa hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Ne yazık ki hasretle beklediğimiz bayramların tadını alamıyoruz. İşçimiz, emeklimiz, memurumuz ve işsizimiz açısından değişen hiçbir şey yok. Küçük bir azınlık her türlü lüksü ve sefayı yaşıyor iken ezici bir çoğunluk ise işsizliğin, yoksulluğun, umutsuzluğun pençesinde sorunlarına çare bulmasını beklerken bayramı karşılayacak. Özlemle acı veren bu çelişkilerin sona ereceği gerçek bayramları bekliyoruz. Kavga ederek, kamplara ayrılarak, inatlaşarak Türkiye'nin sorunları çözülemez. Farklılıklarımızı çatışma ve kavga nedeni olarak değil, zenginlik kaynağı olarak görmeli ve toplumsal uzlaşıyı artırmaya gayret etmeliyiz. Bu duygularla Kurban Bayramınızı en içten dileklerimle kutluyor, tüm İslam alemine barış, huzur, mutluluk getirmesini temenni ediyorum.
Sizlere geldi. El ele, kol kola, omuz omuza, Atatürk yolunda iyiler geliyor.